Darbe ye devrim diyenlere son tokat geliyor. yirmi yedi Mayıs darbesinin dün yıl dönümüydü. Sandıktan çıkan neticeyi silah zoruyla bypass eden darbeciler bir de utanmadan seçilmiş insanları astılar. Yetinmediler, yaptıkları darbeyi bu ülkenin hukuk fakültelerinin salonlarında hala ismi bulunan sözde profesörlere meşrudur fetvası verdirdiler. Abartmıyorum, çarpıtmıyorum. Sıddık Sami Onar, yirmi yedi Mayıs darbesine onay veren, hukuka uygun olduğunu öne süren ve bugün dahi İstanbul Üniversitesi'nin salonlarında ismi tabelalara yazılı olan bir darbe severdir. Sıddık Sami Onar gibi daha nice profesörler var. Her birinden darbeye verdikleri destek sebebiyle hesap sorulmadığı için, en azından devletin kurumlarında isimleri kazınıp çöpe atılmadığı için yirmi yedi Mayıs darbesinden destek alan sonraki nesildeki darbeci kafalılar da hem o darbeyi Hürriyet ve Anayasa Bayramı adıyla kutlamışlar, hem de sandıktan çıkan seçilmişlere halkın istediklerini yapmaya kalkarsanız sonunuz böyle olur tehdidi yapmaları için malzeme olarak kullanmalarını sağlamışlar. Somut örneğini vereyim. yirmi yedi Mayıs darbesinden hemen sonra darbeciler tarafından kurucu meclise seçilerek ödüllendirilmesinin karşılığı olarak önceki yıllarda Necmettin Erbakan Hoca'yı, iki bin onlu yıllarda da Tayyip Erdoğan'ı sonunuz Menderes gibi olur tehdidiyle halkın isteklerini gerçekleştirmemeleri konusunda tehdit etmiştir. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz? Nasıl ahlaksızların elinde ülke esir olmuş görüyor musunuz? yirmi yedi Mayıs darbe midir? Darbedir. Darbe suç mudur? Suçtur. Peki Cumhuriyet Gazetesi'nin dünkü nüshasında dahi nasıl olur da devrim olarak nitelendirilebilir? Ben şu an herhangi bir suç olan fiili devrim olarak anlatırsam bu bir suç değil midir? Aktüel konulardan örnek verelim. O kesim asla kabul edilemez bir suç olarak nitelendirdikleri için aslında her suç için aynı tanımı yapmaları gerektiğini kendilerinin gözlerine sokmak için sürekli dillendirilen bir cinayet üzerinden örnekleyelim. Sinan Ateş'in öldürülmesi bir cinayet midir? Cinayettir. Öldürülmesi suç mudur? Suçtur. Suç olduğuna hiç kimsenin tereddüdü olmayan bu fiil için bir manyak çıkıp da Sinan Ateş'in öldürülmesi devrimdir derse o kişi hakkında dava açılmaz mı? Herkes bu kişiyi kınamaz mı? Suçu övdüğünü, bunun da suç olduğunu belirterek herkes o sözleri sarf eden kişinin cezaevine konulması gerektiğini söylemez mi?
Beyler, kimse aklımızla alay etmesin. yirmi yedi Mayıs darbesi Sinan Ateş cinayetinden çok daha ağır bir suçtur. Çok daha vahim bir suçtur. yirmi yedi Mayıs için devrim diyenler de ahlaksızdırlar, sahtekardırlar, cezaevine konulup yıllarca orada kalması gereken vicdan yoksunu kişilerdir. Şu ifadelere bakar mısınız? Cumhuriyet Gazetesi'nin tepesindeki Alev Coşkun yazıyor. yirmi yedi Mayıs hareketinin altmış dördüncü yılındayız. Darbe diyemiyor, hareket diyor. Devam ediyor. yirmi yedi Mayıs, on iki Mart ve on iki Eylül askeri darbeleriyle karıştırılmamalıdır. yirmi sekiz Şubat'ı hiç anmadığı için siz anlıyorsunuz onun nasıl bir riyakar kafaya sahip olduğunu. on iki Eylül'e karşıymış gibi oluşturmak istediği algının dahi nasıl bir sahtekarlık ürünü olduğunu son anayasa tartışmalarından çok iyi biliyoruz. on iki Eylül anayasası değiştirilmesin diye bu meclis anayasa yapamaz diyenlerin buluştuğu gazetenin en tepesindeki bu isim yirmi yedi Mayıs'la on iki Eylül'ü birbirine karıştırmayın diyor. Neyini karıştırmayacağız? yirmi yedi Mayıs'ı da darbeci kafa yaptı, on iki Eylül'ü de darbeci kafa yaptı. yirmi yedi Mayıs'ı da şakşaklayan sahtekarlar çıktı, on iki Eylül'ü de öven ahlaksızlar çıktı. Bugün dahi on iki Eylül Anayasasını değiştirtmeyiz diyenler aslında gerçek kanaatlerini de ispatlamış olmuyorlar mı? Neymiş? on iki Mart ve on iki Eylül darbeleri emir komuta zinciri içinde üst düzey komutanlar tarafından ve NATO'nun destekleriyle gerçekleştirildi imiş. Bre vicdansızlar! Daha kötü ya, NATO'nun kontrolünde yapılması hususunda yirmi yedi Mayıs'ın on iki Eylül'den hiçbir farkı yok da birinin emir komuta zinciri içinde olması, diğerinin Genelkurmay Başkanı'na da kelepçe vuracak şekilde Albaylar Cuntası tarafından yapılmış olması birinin makbul, diğerinin makbul olmadığını mı gösterir? yirmi yedi Mayıs'ın Genelkurmay Başkanı'na isyan eden Albaylar Cuntası'nı hem seçilmişlere darbe yaptıkları için hem de komutanına darbe yaptığı için iki defa ahlaksızlıkla, darbecilikle suçlamamız gerekirken muhteremler kendi komutanına bile isyan eden cuntacılar için bunu övünç kaynağı olarak göstermeye kalkıyorlar. Sandığı tekmeleyip dağıtanların bin dokuz yüz altmış bir Anayasasını ve bu anayasada temel hakları bulundurdukları için toplumun lehine hareket ettiğini iddia ediyorlar. Sandığı tekmeledikten sonra, silahla yönetimi değiştirdikten sonra onların hürriyetçi bir anayasa yaptığı iddiasını Siz kime inandırabilirsiniz? bin dokuz yüz altmış bir Anayasasıyla hürriyet gelmiş. Bre utanmazlar. O anayasayla hürriyet geldiyse on iki Mart'tan niye şikayetçisiniz? altmış bir Anayasası hürriyeti getirdiyse, hürriyetin engellenmesini de en güçlü kurallarla cezalandırdıysa on iki Mart nasıl oldu? İşkencehaneler nasıl kuruldu? on iki Eylül öncesindeki kardeş kavgası nasıl yaşandı? Ve belki de en önemlisi on iki Eylülcüleri tasvip etmiyorsanız, NATO'nun darbesi olarak nitelendiriyorsanız on iki Eylül Anayasasına niye sahip çıkıyorsunuz? En azından şunu savunmanız gerekmez mi? on iki Eylül Anayasası kaldırılsın, yirmi yedi Mayıs Anayasasına dönülsün. Samimiyseniz hodri meydan. yirmi yedi Mayıs Anayasasına dönülmesini dillendirin de on iki Eylül'e NATO'ya karşı olduğunuza inanalım. Bu ahlaksızlara, bu sahtekarlara, darbeyi devrim diye tanıtan bu vicdansızlara son söz. Döneminiz bitti. yirmi sekiz Şubat darbesi yargılandı, darbeciler cezaevine tıkıldı. Yalvardınız, yaşlarının hatırına cezaevinden çıkarıldılar. on beş Temmuz'da tokatı yediniz. NATO'nun komutanları cezaevine tıkıldı. Şimdi son tokat on iki Eylül Anayasası çöpe atılarak vurulacak. Bir daha da darbeyi ağzınıza bile alamayacaksınız.